Evet abi, Graveyard Keeper'da en son nerede kalmıştık? En son para toplamaya çalışıyorduk ki Bayan Charm'ın görevini yapabilelim diye. Bizden bir aristokrat belgesi mi ne istemişti? Onun için on iki altın para topladık. Pardon bayan. Aynen. Kraliyet hizmet kutusu üzerinden aristokrat belgesi. Onu aldık. İki gün sonra da veririz. Onun görevini yaptıkça şu astrologla olan görev de açılacak gibi duruyor. Şimdi bak şimdi bu belge üzerimde. Tamam, benim sağlık iksiri yapmam lazım. Burada zombilerimiz çalışıyor. Yeni zombiler de almıştık. Hız iksirim de yok. Zombi cesetler için tutkallar lazım. Daha kaliteli tutkallar. Ya zamanla bu arada bunu basabiliyormuşum sürat iksirinden ya. üç tane basayım bari. Kan istiyor. Kan lazım bize ama sürat da lazım. Zamanla para geldikçe bu iksirler miksirler bir şey basmak çok sıkıntı olmaz gibi geliyor. Cadıdan satın alırım gibi hissediyorum da sağlık çözeltisi. Sağlık çözeltisi hocam lahanayla mı yapılıyordu acaba ya? Niye şu an sağlık iksiri basıyorum? Çünkü şu zindana bir gireyim dedim. Zindana girince oradan kan. Ee, neydi? Fıçısı, kan kovası. O tarz şeyler düşüyor ya. Onları alıp da şu Snake'in görevini de yapabilirim. Şurayı güzelleştir demişti ama güzelleştirmemiz için kana ihtiyacımız vardı. Kan içinde bir sürü ceset getirmem lazım. Ama getirdiklerimi ben ne yapıyorum? Zombiye dönüştürüyorum. Şunlar enerji versin diye aşağıda lazım olacak. Şunu çözelti yapayım diye alayım. Şu beherleri aşağıya, şunların hepsini aşağıya bırakırım ya. Zaten bir gireceğim bir çıkacağım. Çat çut bir aksiyon. Enerji bitene kadar uğraşırım işte. Aslında altın lavmal da var bende. Tutkal da var. Gümüşü de var. Bunlar varmış lan bende. Şimdi benim üzerimde çelik kılıç, çelik zırh var. Yani daha iyi bir durumdayım. Baksana buranın güzelliğini yirmi yapacağız, yirmi. Şuraya bir gireyim de ben. beşinci seviyeden başla abi. Buralara daha önce girmiş miydim hatırlamıyorum ama kaliteli bir şeyler düşürelim. Buralara girmişim belli ki. Hız iksirinin olması burada çok iyi oldu ya. Ha, şunları da iki tokatlarım. Bunlardan da kağıt düşer. Baksana tek attım. Bir de siyah jöle isteyen bir şeyler vardı gibi hatırladım. İleri seviyelerde şu jölenin siyahı da geliyordur. Bak kanlı çivi düştü ama bize kan kovası mı lazımdı? Kan kovasının düşmesi lazım. Bu jöleler üstüme atlayınca bana vuruyorlar mı ya? Benim canım jölelerden gidiyor herhalde. Ha bak kan kovası düştü lan harbiden. Şimdi altıncı seviyeye mi geldik? Oo, yanan yarasa geldi. Bundan ne düşüyor ya? E bundan da kanat düşüyor. Bunun yanan yerlerine basınca canım mı gidiyor şu zemine? Denemek istiyorum. Bilmiyorum, anlamadım. Burada bir maden gibi bir şey var. Kaz bakayım ne düşecek. Altın mı düştü lan? Kalasları falan yok et bakayım. Altın külçe sekiz tane. Senin ağzın neler der. Şu bal kabağı tohumunu da yok et. Yeşil bir toz daha geldi. Bunlar yani bilmiyorum, al abi tozları. Daha sonra tozlardan kurtulabilirim. Onları çünkü bulması kolay. Bulması biraz zor olan şeyleri alalım. Şu metal hurdalardan <laughs> mesela bir kurtulayım yani. Gelin bakalım arılar gel.
Arılar temiz toz ya. Bak bir şey daha düşmüş oraya. Şu hurdaları yok et abi. Şu tohumları yani. Buğday tohumu falan ne işin var senin burada ya? Buradan aşağıya gidemeyeceğiz değil mi? Aynen. Şu yukarı tarafa uğramamıştım. Vallahi altın külçesi ve kanatlar için bile iyi oldu aslında ya. Şey haricinde yani. Kan kovası haricinde. Tamam, burayı da bitirdik. Bir alt tarafa geçeyim. Oradan da bir sanki kan kovası düşecekmiş gibi hissettim. Aa, bugün vaaz günüydü, unuttuk mu lan yoksa? Bir gün vermesek ne olur? İnanç alamayız abi, ben döneyim. Bunu şimdi yapamazsın. Hemen. Hemen dönüp vaaz vermem lazım. Çıktık. İnanç lazım çünkü zombi falan basmak için. Hop yetiştim, güzel. Şimdi bulduğum kan kovasını şurada bir deneyeyim bakalım. Ne kadar arttırıyor güzelliği. Şunun içine koyarsam eğer havuzu doldur. Ha, dur bakayım. Kan kovasını kana nerede dönüştürüyoruz acaba? Şurada bir yerde olabilir mi? Ya da kan kovasını kullan mı diyeceğim. Kullan diyemiyorum. Kan kovası yapımı var da bendeki kan kovasını nasıl geri alacağım ya? Sanırım o kovayı dönüştürmek yok. Olabilir. Üzdü. Şu kanatları bırakayım. Şu bulduğum tozları bırakayım. Oraya arada bir girmek iyi olabilir ama ya. Tebrik ederim. Yorick bana artık aristokrat olduğunu söyledi. Evet ama nereden biliyordu? Şey, seni takip etmeyi seviyor. Sırf onu görmüyorsun diye. Bu senin yanında olmadığı anlamına gelmez. Şu anda burada mı? Burada olduğuna bahse girerim. Yorick sapık çıktı abi. Gidelim yatalım. Bir gün sonra görevden devam edelim. İşler zaten bir şekilde işliyor değil mi? Ben buraya bir zombi bırak dedim. Sen niye yapamıyorsun bunu? Çünkü sende demir yoktur burada. Basit demir parçası. Aa, yalnız burada hiç demir kalmamış diyecektim. Şu demir külçeleri bir dönüştürelim mi hocam? Hadi be. Hadi bak, çocuk çalışmak istiyor da bekliyor. Bayağı da malzeme çıkarmış. Bunların hepsini satılacak hale getiririm ben. Şimdi bir önce bir atayım. Tüccara şimdi buradan bir malzeme kutusu yapalım biz. Kaç tane yapabiliyoruz? üç tane yapalım. Tüccardan da bir paramızı kazanalım. Oradan bir yetmiş yetmiş beş gümüş geliyor. Üretimler nasıl? Üretim burada devam ediyor. Burada etmiyor. Burada niye etmiyor? Buğday mı yok? Su yok. Peki ceset geliyor mu? Ceset gelmiyor değil mi? Bu suyu buraya bırakayım. O çalışmaya başladı. Havuçları da bırakayım. Bir ceset de gelsin. Sonra Ölü At Tavernası'na bir gideyim. Merhabalar. Merhaba tatlım. Sana nasıl yardımcı olabilirim? İşte aristokrat belgesi. Bana Alisa'nın evrağını ver, imzalayabilirim. Yani artık bir aristokrat mısın? Evet öyleyim. Hmm, daha uzun olacağını düşünmüştüm. Bu seni de yakışıklı yapmadı. Sen benim tek arkadaşımsın. Bana bir kez daha yardım edebilir misin? Yine ne var Bayan Charm? Umutsuzca yeni bir şarkıya ihtiyacım var. Sadece eski hitlerimi söyleyemem. Ancak aynı zamanda yeni bir şey icra etmem tavsiye edildi. Bazı sözler yazabilirim ama ben şair değilim. Bana yardım et. Bana yardım et lütfen. Hayatım buna bağlı. Hmm, sizin için yeni bir şarkı yazabilecek bir şair tanıyor olabilirim. Şimdiye kadarki en büyük aşk şarkısını alacağım abi. Alacağım. La.
Adamın ya Bayan Charm'la nasıl konuşuyorum? Adamla nasıl konuşuyorum ya? Benden adam olmaz. Bayan Charm'ın bir aşk şarkısına ihtiyacı var. Bunu senden başka kim yazabilir? Çok heyecanlı. Ama ya kötü bir tane yazarsam? Zeki ve yetenekli bir insansın. Sadece duygularını yaz. Hayır, yapamam. Fazladan ilham almam lazım. Üniversitede diğer öğrenciler sinek mantarı infüzyonu gibi bir efsane sayesinde ilham aldılar. <laughs> Şimdi bir yerden yine bok gibi bir görev geliyor. İnfüzyon çok güçlü bir alkolle yapılmalıdır. Tamam, bu infüzyonu senin için yapmaya çalışacağım. Ne istiyor abi benden? Sinek mantarı infüzyonu getir ne lan? Bu neymiş ya? Abi bugün bitmeden bir şu bir şeyin yanında bir uğrayayım mı ben ya? Cadının yanına. Onun da belki vardır. Verecek para var mı bende bilmiyorum ki, on altı gümüş varmış. Merhabalar hanım abla, merhabalar. Sinek mantarı infüzyonu diye bir şey var mı sende? Yok tabi değil mi? Hmm, peki. Bir dakika, teknolojilerden alkol damıtıcı. Ya onu bir yerden yapıyormuşuz da onun ne olduğunu bulamadım lan. Şu herhalde. Alkol damıtıcı. Ha, burada alkol damıtıcıdan sert içki. Alkol damıtıcı yapmış mıydım ben ya? Alkol damıtıcı. Sen miydin lan? Mayalama tezgahı. Bunu basmamışım herhalde ya. Alkol damıtıcı, evet. Kalas, kompleks demir ve taş parçası istiyormuş. Ya bu hafta yalan oldu görev abi. Her görev için bir hafta beklemem gerekiyor ya. Alkol damıtıcı şuraya tam oturdu ha. Buradan başka yere de oturmuyordu. Şimdi bunun içine bizim yavrum sen onu yapıyorsun ya. Yap da bize içki lazım. Ta gideceğim öbür taraftan mı getireceğim ya? İçki ve kırmızı mantar lazım. Şaraptan ve kırmızı mantardan lazım. Kırmızı mantar evin arkasından buluruz burada yoksa. Aşağıda da olabilir. Kilisede de dışarı bir bakayım. Şuralarda bitiyordu. Heh, şurada var. Bizim dükkan ne kadar para topladı? doksan beş. Güzel. Buralarda fullenmiş. Bana şundan ver bir tane. Ne kadar lazım bilmiyorum ama. Sen peki ne yaptın? Malzemeler full mü burada ya? Bakayım. Fullenmiş. Buraya daha fazla inşa edebiliriz aslında. El ilanıyla beraber. Bol bol yapılabilir. Şu an depoda ne kadar var malzeme? Sende bir var. Burada da oo, bir sürü varmış lan. Buradan bir içki basacağız şimdi. Bunu da daha sonra dönüştürürüz. Şimdi ben gideyim de tüccara daha fazla palet eklemek için bir el ilanı basmayayım mı? Bakayım bir. Önce bir kağıdımızı basalım. Eli, el ilanını bastım. Bir de orada ne gerekiyordu ya? Kalas mı gerekiyordu abi? Gideyim bir kalas da basayım bari. Pazarlama kampanyası dedik iki kez. Paletleri şuraya da bırakalım bak. Buraya bir, buraya bir, zaten bir tane kalıyor. Onu da yaparsam fullenmiş oluyor. Peki tüccar sen nasılsın? Senle sadece ticaret yapabiliyoruz ya. Bu üzücü. Ama altın üzüm tohumu lazım bana, alayım ya. Bizimkiler bitecek çünkü bir gün. Elbet bir gün. Şimdi de bayağı hızlı yapıyormuş lan aslında. Yap bakayım, ben bunu bir denemeye gideyim. Bunu mu istiyormuş acaba? Evet kardeş, getirdim. İşte tadına bakayım. Oh, kendimi çok ilham almış hissediyorum. Bana biraz zaman ver. Daha sonra gel. Şimdilik odaklanmalıyım. Ne kadar odaklanman lazım hocam? Bir gün sonra herhalde diye tahmin ediyorum. Şimdi bak, koyu neredeydi o? Şu koyu lavman var ya, koyu iksir istiyor bizden. Koyu iksir. Gideyim abi cadıdan bir koyu iksir alayım ben ya. Merhabalar. Sizden bir koyu iksir alabilir miyim acaba? Teşekkür ederim. Sen de hız iksiri varsa ben onu da alayım be.
Ceset geldi, güzel. Tam şu koyu lavmanı da yaptıktan sonra cesedi deneyeyim diyecektim. Koyusundan bas. Güzel. Bak şimdi artık koyusu, gümüşü, altını, tutkalı her şeyi var. Bir iki tane daha vardı da onlar neydi hatırlamıyorum. Şu gelen cesede bir bakayım. Şimdi paşam sende üç var artı beş var. Tamam mı? Sana şimdi bir kanını bir çıkarayım ben. Kanı çıkarttığımda ama kırmızılardan biri gidiyor değil mi? Evet. Bak bu olmadı işte. <laughs> Şuraya koyuyorum ve senin altın lavmanlıyorum seni. Deneyeceğiz şimdi. Şuraya bir sandık atamıyor muyum hocam ya buraya? Burada sandık olmuyor mu? Dondurucu paletten atsam iki üç tane daha o da olur. Morg rafı. Morg rafı içine bir şeyler koyabildiğim rafa benziyor isim olarak. Kalas, çivi ve kiriş istiyormuş. Getireyim. Morg rafı, evet. Şimdi sen dönersin be. <laughs> Sen dönersin. Seni getirip tam buraya koyuyorum. Orada çok gözükmüyor ama oradasın, ben biliyorum. Evet, buraya şu lavmalları, tutkalları falan buraya atayım abi, güzel. Kanı da buraya atayım şimdilik. Şimdi normalde kanı çıkarmadan iki eks, bir eksiltip bir arttıracaktım. Sonra bu iki eksiltip iki arttıracaktım. O zaman şu dokuza gelecekti. Ama erken davranmış olduk. Kanı sonra çıkaracaktım. Şimdi bir tane de tutkalı yapıştırsam, hatta tutkalı yapıştırmadan önce merak ettiğim benim şu. Şimdi ben buna koyu lavmanı atarsam, koyudan sonra bir daha altın atarsam o zaman artı iki de artmış olmayacak mı? Bak mesela buna koyuyu ekliyorum diyelim. Eklesin o, ben geliyorum. Bir gideyim benim dükkan ne yapmış bir bakayım. Ne kadar para kazandırmış. kırk. Güzel. Daha sonra bizim satış yaptığımız şirketimize bakalım. Farklı yerlerden. Ee, birkaç tane işte ekstra para kazanacağımız şeyi açmaya çalıştık. Buraya bu sefer hiç olmadığı kadar çok malzeme getirdim. Ve bir altın otuz altı gümüş gelmiş. Ya bu saatten sonra parayı ne yapacağız bilmiyorum ama. Görevlerin de ne kadar şey kaldı acaba ya? Snake'in görevini yapmam lazım. Onun için de kan lazım. Bak şimdi bunu iki eklenmiş oldu ya. Bunu tekrar altınlayabiliyor muyum diye merak etmiştim. Üzerimde yok mu altın yoksa? Ha, yokmuş. Bakalım şimdi yapabiliyor muyuz? Bir daha altınla bunu. Bir daha altınlayamıyorum. O bir kez oluyormuş ya. Bak bu durum beni üzdü. Bu, bu sefer de baklamış olacaktık bu arada. Tek altınlama hakkımız var ha. Neyse şu gümüşü kullanayım. Gümüşlü abi. Gümüşledikten sonra bir de buradan yağını çıkarırım. Bir sıkıntı olmaz. Böyle de aslında yine başarılı olmuş olduk gibi duruyor. Seni şimdi tutkallayacağım. Ondan sonra bak aslında var ya bu tezgahtan bir tane daha lazım bize ya. Bir ceset daha geldi. Sana bir bakalım. üçe beş. üçe beş. Şimdi bak seni nasıl düzeltiyoruz biliyor musun? Düşünüyorum. Şimdi senden bir götürdüğümüz zaman, yani gümüşle, tutkalla bir eklediğimiz zaman, sonra kanını ve yağını çıkartıp bir koyu bir altın yaptığımız zaman sen coşarsın. Harbi coşarsın. Sen bendesin, bekle orada. Hocam senin artık burada yapacağımız bir şey kalmadı. Evet, böyle Garip bir cümle kurdum. Senin şimdi yağını çıkartacağız. Sıkıntısız çıkartırsak mükemmel bir ceset olacaksın. Evet, artı on birlik bir ceset oldunuz. Peki siz, size şöyle bir tane gümüş uyguluyorum öncelikle. Hadi bakayım. Sizi de alayım. Hatta sizi götüreyim gömeyim ya. Yavaştan bu mezarlığa da bir girişelim. Hatta mezarlığı şöyle bırak. Şimdi mezar yeri olarak tam şu girişin sol kısmı var ya, oraya yeni mezarları koyabilirim ya da şuraya. Şuraya bir tane at. Artık orada kaliteli mezarların ve kaliteli cesetlerin olduğu yer bu taraf olsun. Şunu getir. Bunu buraya bir göm. Bunun üstüne şuraya daha önceki bölüm yapmıştım. Artı dokuz veren mezar çitinden ekle. Bir de buraya mezar taşı ekledik miydi tamamdır. Ürün kutusu olarak bak altın bal kabağından bayağı getirilmiş ama bizden önce çivi ve kalas istiyor. Sen yavrum birazcık çivi bas, tamam mı? Ben de biraz kalas basayım. Beraber bu dükkanı şahlandıralım seninle. dört tane bal kabağı kutusu yolla altınından. Bir tane de ürün kutusu yolla. Kalas bitti yani, yoksa üründen dolayı değil. Bir de buradan bana havuç ver de bir ceset gelmeye devam etsin. Bir ara madene de bir ziyaret edeyim ya, onlar ne yaptılar. Şimdi senin gümüş tamam mı hocam? Senin gümüş tamam. Seni ben bir alayım buraya. Senin kanını bir çıkarayım. Yağını bir çıkarayım. Seni bir alayım buraya bırakayım. Sana bir koyu bir altın yapıştıracağım şimdi. Şu koyuyu al bakalım. Bir ceset daha geldi. Cesetler de arka arkaya geliyor ya. Koyacak yer bulamayacağız artık. Sana bir bakalım. Güzel, güzel. Seni de adam eter, ederiz. Eteriz. Şimdi sen de koyuyu yapıştırdık ya. Şimdi sana bir de altın yapıştırıyoruz. Biraz böyle bir karışıyor gibi ortalık ama karışmıyor, karışmıyor. Altından sonra da bir tane tutkal yapıştıracağız. Sen de iyice yükseleceksin, gideceksin. Tamam mı? Hadi bakayım. Ben bir tane daha mumyalama masası atayım da iki cesedi aynı anda mumyalayalım. Bu arada eğer videoyu beğenirsek sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi mumyalama masası iki. Bu bir miydi ya? Bu, bu da mı iki idi yoksa? Yanına at bakayım bir tane. Yanına atınca bu tarafına geçebiliyoruz değil mi? Güzel. Şimdi buraya da seni alalım. Güzel kardeşim. Sizin tabi aklımda tutmam gerekiyor size neler yaptığımı da. Eksi üç ise eğer kuru kafa, onu ben halledebiliyorum ya. Bir gümüş, iki çıkar, bir koyu, bir altın yapıştır git. Sen on oldun. Ha, sana bir de tutkal yapıştıracaktım, evet. Şimdi senin de kanını ve yağını bir çıkaracağım. Bir tutkal bir koyu lazım şimdi. Koyuyu buraya, tutkalı buraya. Sen de on bir olmuşsun. Sen de gel bakalım. Ben niye şu an mezarlığa kasmaya başladım? Şu bayan çarmı beklerken. Hem de kan gelmiş oluyor. Kanın haricinde bir de kuru kafa gerekecek ama onu nasıl yapacağız onu bilmiyorum işte. Sağlam bir de kuru kafa istiyordu çünkü. Şu an yüz yirmi yedi oldu. İyi lan aslında, böyle yavaş yavaş artar. Şurada iki falan olanlar var yani. iki abi zaten, onu çıkarayım atayım, bütün parçalarını alayım. Bir şey değişmez yani. Bu gelene bir bakayım. Bu dört. Ha, bu dördü nasıl aşarız? bir, üç yapsak, yağını çıkartsak, bir koyu patlatsak.
dört çok oldu hocam. Şimdi bana bir beş tane daha kuru kafa gerekecek. Tamam, ondan sonra burayı on dörde getireceğim. Şu ikisini doldurduğumda yirmi kanla burası yirmi olacak. Snake'in görevini yapmış olacağız. Oraya tabi biraz var. Şimdi zombi basmayacağım için aslında. Yani belli bir süre zombi basmayı düşünmediğime göre. Kan kaç tane var bende abi? dört. Öbür taraftakilerle beraber. Az bir şey lazım işte. Seni bir şuraya atayım da. Seni de gömeceğim şimdi. Sen gel, sen dörtsün. Yani seni aslında kaça dönüştürürüm ben? beş, altı, yedi. Yani dörtsün, beş, altı yaparım. yedi, sekiz yaparım. dokuz yaparım seni ya. dokuz da iyidir be. dokuz da iş görür. Sen hocam yedi oldun yani seni altınladık mı hatırlamıyorum ama altınlamamışız belli ki. Sana bir koyu vurayım, bir de altın vurayım. Tutkal vurmadıysan bir de sana tutkal vururum. Sen de on olursun. Tamam, merak etme, ben şunlardan daha fazla basmam lazım. Bunları basmaya da bir gideyim ben. Ne yapacaktım en son ya? Ha, kan bakacaktım. yedi de kana ihtiyacım var abi. Şunlardan birini doldurayım bak. Doldur buraya, artı üç daha verdi, güzel. Cadıyı bir görmeye gideyim. Cadıcım, şimdi bana koyu iksir lazım, altın lazım, gümüş lazım, tutkal lazım. Güzel, hepsini yirmi diyorsun. Bir de şu sürat iksirlerini de ver. yirmi altı sana feda olsun be. Hayırdır psikopos? Ne şaheser ama. Gerçekten şaşırtıcı işçilik. Ah sen miydin? Sadece etrafta geziniyordun. Biliyor musun? Bu heykellerin bazıları fena değilmiş. Benim heykelimi yapabilir misin? Mezarın için mi? Ölüyor musun hazretleri? Hazretleri ne? Hayır, hayır, sağlık durumum gayet iyi. Sadece kutsal kokumu yaymama yardım etmelisin. Ah bekle, parlak bir fikrim var. Üç heykele ihtiyacım var. Birisi ofisim için. Bunu biraz daha uzunca yap ve önemli bir şey düşünüyor gibi görünsün. İkincisi çorba mutfağı için olacak. Onlara değer veriyormuşum gibi görünmeli. Ama aynı zamanda önemli bir şey de düşünüyormuşum gibi deneyeceğim. Üçüncüsü de kilisenin önüne koyacağız. Bunun havalı ve herkesi selamlıyor gibi görünmesini istiyorum. Bu görev çok önemli. Öncelikli yapılacaklar listene eklemelisin. Bu heykeller olmadan büyük kiliseyi katedrale yükseltemeyiz. Üç tane altın yıldızlı mermer heykel yap. Üç tane altın yıldızlı mermer heykel. Ben bir vaazımı vereyim de. Ne kadar bağış bırakacaksınız ya? İki tane yeni güzel mezar ekledim. kırka düştü lan verdikleri bağış. Bunlar kafalarına göre dağıtıyorlar herhalde, anlamıyorum. Hiç umurumda değil de bıraktıkları bağış. Altın yıldızlı mermer heykel. Böyle bir şey yok ki. Şu mermer heykelleri mi kastediyor acaba? Altın yıldızlı falan filan bir şeyler diyor mu? Ha, mermer heykelin böyle altınlı mı ayarlayacağız oradan? Onlar için yalnız bende... Şunu bir aç. Buraya ilerlemem için. Oo, boncuk lazım bize. iki yüz elli boncuk lazım bize. Çok boncuk lazım. Şimdi burayı da açıyorum. yüz elli mavi boncuk sonra mermer heykel basacağım. Onun altınından istiyor galiba. Ona da basarız ya. Bu dokuz olmuş. Sana tutkal bastık mı abi? Sana son olarak tutkal basabiliriz galiba. Tutkalı da sanki daha yeni bastık gibi geldi ama basmamışız, güzel. Sen, seni tutkallamışız. Seni alayım ben.
Hatta şurada dur bakayım, sana bir gümüş basayım. Şimdi sen artık tamamsın. Sen gel. Şurada bir tane daha ceset var. Bu da tamammış. İkinizi ben bir gömeyim. Şimdi seni buraya alıyorum. Kanını çıkartalım. Sonra kafatasını da almak istiyorum senin de. Yağını çıkartalım. Senin kafatasını almayacağım ya. Sen dokuz oldun abi. Tamam, dokuz da yeter bize bir şekilde. Şu anda buranın güzelliği yüz kırk yedi oldu ya. Şimdi ceset çıkartma izni istiyorum ben. üç tane ceset çıkartma izni aldım. Onlarla buranın yerli, benden önceki cesetleri var bak. Bunları bir çıkartayım ben. Bunu bir alayım götüreyim. Bu kanı falan çekilmiştir ama biraz bir iki damla kaldıysa alalım. Bakayım. Bunu ben belli ki kanını falan almışım ya. Kafatasını alayım o zaman bunun. Etini alayım. Bağırsaklar falan belki ileride lazım olur, al. Bu cesedi al. Bu cesedi de yak şurada. Aa, bugün Bayan Charm'ın görevi vardı. Dur hemen git hemen. Ölü at. Hop, sen gitmeden yakalayayım seni. Mükemmel bir şarkım var diyemiyorum. Niye? Haş. Mahvolduk. Garip yerlerimde saç çıkıyor. Gece Dağ Hisarı yakınındaki deniz kayalıkları benimle buluş. Gece benimle Kuzey Hisar yakınlarında deniz kayalıklarında buluş. Ya oğlum sen... Vallahi tokatlayacağım seni. Gerizekalı mısın ya? İşimiz gücümüz var. Beni saçma sapan yerlere götürüyor. Deniz kayalıkları, mayalıkları, Kuzey Hisarı neresi ya? Deniz şu sol tarafta bir yerdeydi ama. Neredesin lan? Neredesin? Kuzey Hisarı neresi ya? Oraya ulaşmam için şurayı açmam mı gerekiyor? Ne yapacağım? Burası Dağ Hisarı. Buraya giremiyoruz. Neyse bilmiyorum ya. Sonra bakarım ona. Çıkardığım mezara da seni gömeyim ben. Ya bunların hangilerini ben gömdüm, hangileri burada zaten gömülüydü hatırlamıyorum ki. Şunu da bir aç bakalım bundan ne çıkacak. Heh bak bunda kan var, güzel. Kanı al. Kafatasını al. Ya ama onları da çıkaracağım da onları koyacak yer yok be. Bana beş kafatası lazımdı. yedi kan lazımdı. Şimdi bak buradan bir ceset daha seçeceğiz. Ama acaba hangisi? Bunu ben koymamışımdır herhalde diye düşünüyorum. Güzel. Çıkar. Güzel. Bak ceset geldi. Hemen şunu yakayım geliyorum abi. Bu üçe dörtmüş. Olsun. Bize kan lazım. Kanı her türlü çıkaracağız zaten. Hatta üç olması bizim için daha iyi. Şimdi yağı da çıkaracağım. Yağı çıkarmadan evvel sana bir gümüş yapıştıracağız şimdi, tamam mı? Çıkardığım parçaları şimdilik buraya koyayım da. Bu da benim değil gibi duruyor. Bunu da bir çıkartalım. Bakalım, aynen benim değilmiş. Güzel. Bir mez bir tane daha çıkartalım. Bunlar da boş ya. Bunları da doldurmak lazım. Güzel gel. Ulan sana altın basmış mıydık ya? Altın basmışız diyor bu. Basmadık lan sana altın. Araya kaynadın mı yoksa ya? Bak bu kötü oldu. Güzel. Buradan gelen kanla beraber tamamlanıyoruz. Son bir ceset daha çıkardım. Şu alttaki şu olmadı ya. Bu üzdü. Bu ikiye sekiz oldu. Yani çok da önemli değil. sekiz kazandıracak bize de. Bak eşek de ceset getirmiş. Seni buraya gömeceğiz. Şöyle sekiz getiriyorsun. Tamam. Gel bakalım. Sana bakalım dörde üç. dörde üç. Altın uygulamadan seni nasıl hallederiz? Yani kandan yağdan ikiye düşeceksin. Altın uygulasak aynen anca öyle yapabiliriz ya. Kanını alayım ben. Yağını almasam da olabilir. Gerek yok yani. Şimdi buraya havuzu doldurduğum zaman on dokuz. Bir tane de şunu koyduğum zaman yirmi, güzel. Burayı yirmiye getirdim ama Snake Tabii hafta sonra gelecek. Ulan bayağı bir uğraştım ha. Şunları buraya bir bırakayım da. Şunu da yok et. Şu benim şirkete bir bakayım. Ne kadar para getirmiş. bir otuz dokuz getirmiş. Güzel. Köy güvende diyor. Güzel hocam, güzel. Bizim de burada iki tane dükkanımız var yani, güvende olsun. Buradan ne kadar geldi? Buradan da iki otuz beş gelmiş. Benim para şu an tekrar altı yirmi üçe çıktı zaten. Ya şimdi kayalıklar bu taraf, bunlar kayalık değil mi abi? Bu eleman beni kayalıklarda beklemiyor mu ya? Burada bir yerde olması lazım bunun. Bize hikaye verecek olan var ya. Neredeyim demişti bu? Kuzey Hisarı yakınındaki deniz kayalıkları. Gece mi diyor ama o? Gece geleyim paşam. Gece burada olmazsan yalnız var ya, seni şuradan bir de su alayım. Geldin mi lan, bak gece oldu. Neredesin oğlum, neredesin ya? Nerede bu aptal beyinsiz ya? Burası Fales. Fales de başka bir yer yok hocam. Buraya gelecek yani, yapacak bir şey yok. Ya deniz kayalıklarında demese diğer taraflara gideceğim de. Heh, selam. Ne oluyor lan? Sakin ol, benim Wagner. Ne oldu sana? Sinek mantar infüzyonu. Görünüşe göre efsane etkilerin sadece yarısını gösterdi. Dünyanın en güzel şarkısını yazdım ama ruhumun derinliklerine baktığımda buna dönüştüm. Şarkıyı bitirdiğimde de böyle oldum. Bayan Charm şimdi beni asla sevmeyecek. Ah Wagner, çok üzgünüm. Askerler geliyor lan. Hala buna değer işte şarkı. Oradaki kim? Bu bir canavar. Bu zavallı adamı öldürmeye çalışıyor. Hayır, sadece konuşuyoruz. Yakala onu. Gitmeme izin ver. Ben Lord Kumandan'ın oğluyum. Onu dağ hisarına götürün. Wagner gerizekalısı bizi her gece beklettim burada ya. Kaç kez uğradım lan. Ses etsene. Hocam bizim içeride tanıdık var ya. Neyse. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Beni bayağı uğraştırdı yine. Ama şarkıyı aldım. Şarkıyı götürüp Bayan Charm'a vereceğiz. Snake'in görevini de yapmış olduk. E, diğer bölüm Snake'in Snake'ten ilerleriz. Bayan Charm da belki astroloğun bir görevinin yolunu açar. Tüccarın yolu nereden açılacak bilmiyorum. Daha benim şu neydi? Engizitör var ya. Bununla bir görevi ilerleteceğim de nasıl ilerleteceğim bilmiyorum falan. Bakacağız, bakacağız. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.